Siz hiç istidraç diye bir kelime duydunuz mu? Belki duymadınız. Belki de farkında bile olmadan hayatınızın tam ortasında yaşadınız. İstidraç, Allah'ın kullarına verdiği bir uyarı. Öyle bir uyarı ki nimetlerle süslenmiş, başarılarla taçlandırılmış. Ama dikkat edin, bu bir ödül değil. Belki de bu bir imtihan. Kur'an-ı Kerim'de Kalem Suresinin 44 ve 45. ayetleri tam da bunu anlatır. Yüce Allah şöyle buyurur. Onlar için tuzağı kuruyorum, onlara mühlet veriyorum. Şüphesiz benim tuzağım çok sağlamdır. Allah mühlet verir. Kişi haram bir kazançtan zenginleşir, dünyada rahat bir yaşam sürer, hatta kazandıkça kazandığını sanır. Ama bir durup düşünmez. Bu kazandıklarım beni Allah'a daha mı yaklaştırıyor, yoksa benden uzaklaştırıyor mu diye sormaz. İşte bu noktada devreye girer istidraç. Kumarda sürekli kazandığını düşünen birisin. Şansın hep senden yana değil mi? Ama hiç sorguladın mı? Bu şans gerçekten senin iyiliğin için mi? Yoksa gaflette daha da derinlere batman için bir tuzak mı? Harama bulaşarak kazandığın her kuruş seni sadece dünyada mı mutlu ediyor? Yoksa ahirette seni helaka mı sürüklüyor? Bir düşün. Her geçen gün Allah'ın sana verdiği mühlet azalıyor olabilir mi? Seni gafletten uyandırmak için verilen bu süre aslında yaklaştığın sona bir uyarı mı? O kumar masasında kazandığın parayla çocuklarının kursağından haram lokma geçirmiyor musun? Sana emanet edilen bedenini ve ruhunu bu kadar değersiz mi görüyorsun? Kalbinde bir huzur, kazandıkça bir tatmin hissi bulabiliyor musun? Yoksa o boşluğu daha büyük zaaflarla mı dolduruyorsun? Eğer bugün kalkıp kazancına helal ve haram terazisiyle bakmazsan, vicdanınla yüzleşmezsen, yarın Allah'ın huzurunda nasıl hesap vereceksin? Unutma, istidraç her zaman ödül gibi görünür. Ama aslında bir ceza olabilir. Bu yüzden kendine bir soru sor. Kazanıyorum ama ne kaybediyorum? Bugün tövbe etmenin, helale yönelmenin ve Allah'a yakınlaşmanın tam zamanı değil mi?